Arkadaşlar merhabalar. Retroville'de uzun zamandır aksiyoncular bölümüne derin bir ara vermek zorunda kalmıştık. Bazı koşullardan dolayı hem de işte pandemi süreci falan filan derken bugün aksiyoncuların sessizliğini sevgili dostum Turgut Özalp'in kendi el emeği göz nuru olan şu muhteşem ötesi VHS serisi diyeyim, serileşecek olan bu VHS çalışmalarının arka planını konuşmak için yeniden buradayız. Aksiyoncularla birlikte ilerleyen saniyeler içerisinde bu VHS'lerin hikayelerini bize anlatacaktır.
Bu el çizimi VHS kapakları aslında ihtiyaçtan dolayı çıktı. Mesela 20 yıl önce, 25 yıl önce falan televizyondan kaydettiğimiz video kasetler veya kulüplerden aldığımızda kapağın olmadığı kasetler için el yapımı kapaklar yapıyordum. Mesela İyi Kötü Çirkin'i çizmiştim. İşte Evil Dead 2, Superman 3, Conan, Batman, yine Bir Avuç Dolar. Bunların el çizimi kapaklarını yapıyorduk. O dönem sanat için değil de tamamen o kasetin kapağı olsun diye çiziyorduk. İhtiyaçtan dolayı ortaya çıkmış bir şey. Bu yakın süreçte de pandemi dolayısıyla ve evde daha fazla zaman geçirdiğimiz için tekrar başlayayım dedim ve biraz daha geliştirilmiş bir şekilde yeteneğimin de daha gelişmiş olmasıyla beraber daha farklı bir şeyler ortaya çıktı. Yani bu örnekler çıktı burada olduğu gibi, şurada olduğu gibi. İlk olarak Double Impact'i çizdim. İkiz Kan filmi. İkinci olarak Conan'ı çizdim. Üçüncü olarak yine Raw Deal, Exorcist, Evil Dead, korku klasikleri ve VHS dönemine damgasını vuran filmleri tercih ediyorum. Mesela Jaws gibi Texas Katliamı 1, 2, 3. Onun haricinde Jean-Claude Van Damme filmleri, Bruce Lee filmleri, Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger filmleri, Conan serisi, Terminator. Bunları da yakında çizip bu seriye ekleyeceğim. Yabancı koleksiyoncular tarafından çok ilgi görüyor. Hatta birçoğunu sipariş üzerine de yaptım diyebilirim ki bazılarını da onlara göndereceğim. Yabancı koleksiyoncular bayağı ilgi gösteriyor. Tabii Türkiye'de de ilgi var ama hani onlar bir farklı bir ilgi onlarınki. Hani onlar halen VHS kullanan insanlar ve arşivini 90'larda 80'lerde oluşturulmuş arşivini halen atmamış ve atmak bir yana gözü gibi bakan insanlar ve halen kullanıyorlar. Aynı zamanda özel kopyalar biriktiriyorlar. Mesela bir arşivci arkadaşım var benim, Amerikalı. Terminator 2 filminin bütün kopyalarını almış. Ama nasıl? Her ülkenin baskıları. Mesela Türkiye baskısı, Almanya baskısı, Norveç, İngiltere bütün baskıları alıyor adam. Öyle detaylı koleksiyon yapanlar var. Çok nadir koleksiyoncular var. Bu el yapımı kasetlerle de onlar bayağı bir ilgilendi. Ve aslında devamlılığını da onlar sağladı diyebilirim. Çünkü insanı daha bir motive edici bir şey oluyor. Hani birinin istemesi, beğenmesi. Devamı da gelecektir.
Bu kaset kapaklarını ihtiyaçtan dolayı çizdim demiştim. Çünkü o dönem bayağı kısıtlı bir sektör vardı. Hani kısıtlıydı aslında bu kasetlerin basımı, kopyalanması, kapaklarının yapılması da çok kısıtlıydı 90'larda. 90'ların ortası ve ikinci yarısı aslında ve 2000'lerin başı hatta. Bir kaset kopyalanması bayağı bir zaman aldığı için ve bayağı bir zahmetli olduğu için. Mesela Urfa'da, Ceylanpınar'da bu biraz daha kısıtlıydı. Çünkü kopyalamak, o kasetleri çoğaltmak falan biraz zahmetli olduğu için o kasetler elden ele dolaşırdı. Mesela bende bir kaset vardı bir ara. Her cihaza taktığım zaman videonun kafasının kirlendiğini görüyordum. Görüntü kayboluyordu falan. Bir ara şüphelendim, ne var bunda falan diye çıkardım, baktım. Şu manyetik bant kısmı şurası. Bu bant kısmı dökülmüş. Yani bu demek ki kaç bin defa izlenmiş ya da 10.000 defa mı izlendi, artık kaç bin defa izlendiyse o manyetik alandaki metal bölge dökülmeye başlıyordu şu kayıt yapılan yer. O derece çok izlenen ve çok elden ele dolaşan kasetler vardı. Video kulüplerde o kasetler kiralandıktan sonra kapakları bulmak imkansız gibi bir şey. Çünkü o dönem hani çok fazla kopyalanmadığı için o kasetler tek kopya. Ya kulüpte kalıyor o kapak ya da o kapağı satın alan, kiralamayan, satın alan adam da eve götürüyordur ve o kaset kapağının yakın zaman içinde yok olması olağandı. Böylelikle bizim elimize ulaşan kasetler de kapaksızdı. Yani video kulüplerde kapaksız aldığımız kasetler ya da televizyon kanallarından kaydettiğimiz filmlerin resimleri, kapakları, kutuları olmadığı için bunları kendimiz yapıyorduk ve kendimiz takıyorduk, arşive o şekilde ekliyorduk. Şimdi kasetlerin kapaklarını yapıyoruz. Dış kapakları var, arka kapağı var. Şuradaki yazıları da var. Onunla beraber kasetin üzerindeki etiketleri de yapıyorum. Şöyle mesela filmin ismi ve filmin etiketi. Yani bu biraz daha basit bir etiket şu anda ama ileride daha profesyonel olanları da tasarlayacağım. Hatta üzerinde resim olanları bile çizeceğim. O şekilde de tasarlıyoruz ki bu tamamen yani %90 diyelim. Hani kaseti %10 sayarsak %90 el çizimi video kaset kapağı olarak geçiyor. Zamanla bunu artık sanat olarak yapmaya başladım. Önce ihtiyaçtan çıktı dedim. İhtiyaç vardı. İşte hani şu kapağı görünsün, rafta dursun, hani yaptığım koleksiyonda, yaptığım arşivde ismi belli olsun falan diye yapıyordum. Zamanla onu kendi sanat tarzımla, çizimimle birleştirdim ve şöyle bir tarz ortaya çıktı ki bu bayağı da ilgi görmeye başladı insanlar tarafından da, koleksiyoncular tarafından da. Yakın zamanda çok daha büyük klasikler çizmeyi planlıyorum ve ilerlemesini umuyorum. Bu kapakları çizerken kullandığım materyaller karton, resim kartonu ya da şöller kağıt. Şöller kağıt daha iyi olur. Onun üzerine guaj boya, mürekkep Kuru boya ve yer yer çok ince yerlere markerle girebiliyorsunuz. Onun haricinde yapıştırıcı gerekiyor tabii şu hale getirebilmek için ve dış kapağı zarar görmesin diye jelatinle kaplıyoruz. O zaman istediğiniz gibi dokunabilirsiniz üzerine ve istediğiniz gibi rafta falan saklayabiliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Onun dışında herhangi bir şey gerekmiyor. Renk olarak guaj boya, kuru boya, mürekkep, çok az marker. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Kağıt olarak şöyleri tercih ediyorum ki şöyler çizim için ve bu kapaklar için de son derece uygun. Kalınlığı da orijinal VHS kapaklarına gayet yakın bir kalınlıkta şöller kağıdı.
Şimdi tabii VHS kültürü pek çoğumuz, yani bizim aslında akranlarımızın da çok fazla yaşadığı bir kültür değildi. Ama bazı şanslı olanlar benim gibi ve tabii Turgut gibi de VHS kültürünü bir şekilde yakalamayı başardılar. Ucundan veya köşesinden. Hatta Evil Dead'in süper korku etiketiyle VHS dükkanlarında çoğu zaman görülmeyen, çünkü kendisi bir şehir efsanesiydi. Yani Evil Dead'i yakalamak, Evil Dead'i görebilmek çok zordu. Süper korku adı altında Neonmaniacs filmiyle birlikte VHS kiralama dükkanlarının göz bebeğiydi. Peşinde 3 haftalık 5 haftalık sıralar oluşurdu. Bizde de Ömer Muz gibi pek çok değerli illüstratör aslında VHS kapaklarını özel olarak çizimler yaptı ve bu çizimler ikinci gösterimlerde filmlerin posteri olarak da kullanıldı. Şimdi aslında Turgut'un burada tamamen handmade yapması bir tarafa, handmade olarak yaptığı bu çalışmaların aslında bizde 90'ların ortasından itibaren bitmekte olan bir kültür olduğu. Burada aslında bir derin bir ruh çağırma seansı var ve bu ruh çağırma seansı Turgut'un muhteşem çalışması, ilginç vizyonuyla birlikte şu an için sürüyor diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde de devam edecek bir çalışma. Tabii ki kendisinin Betamax Video ile birlikte hayatımıza katmış olduğu güzellikleri, pandemi sürecinde yaratmış olduğu bu eşsiz diyelim. Çünkü bizde gerçekten de bir karşılığı yok ne yazık ki, bu zamana kadar olmamış. Çalışmalarıyla devam edecek diye umuyoruz efendim.